Efendim Selçuk.
Abi. Nihat şimdi acenteden çıktı. Elinde uçak biletleri var.
Ne diyorsun ya? Kaç kişilik?
Birden fazla.
Mine'yi buldu kesin, götürecek onları.
Mine! Mine!
Somer?
Hazırlan gidiyoruz.
Emziriyordum, ne oldu?
Mine hazırlan, gitmemiz lazım. Çabuk! Sen kimin çocuğunu kaçırıyorsun lan?
Bebeğim benim.
İyi misin abi?
İyiyim, iyiyim. Hazırladın mı?
Temizlettim hızlıca.
Bir süre burada idare edersin. Kiraz bak. Burası benim baba evim. Ben burada büyüdüm. Artık senin de baba evin olacak.
Altını değiştireyim ben. Rezil oldu çocuk da.
Abi, iş değil seninki. Adamın karısını kaçırdın resmen.
Ne adamı ya? Şerefsizin teki çocuğumu kaçırmaya çalıştı. Mine umurumda değil. Sırf onun için yaptım bunu. Kiraz için bir süre böyle idare edecekler. Mahkeme bitsin. Kızımı alayım. Mine ile o şerefsiz hangi cehennemin dibine gidiyorlarsa gitsinler. Kılımı kıpırdatma.
Somer? Somer ne oldu sana? Ne oldu bu halin ne?
Yok bir şey.
Somer nasıl yok bir şey? Kim yaptı sana bunu? Söyler misin?
Ya mühim bir şey değil. Selçuk'la şakalaşırken oldu.
Somer böyle şaka mı olur? Şu haline bakar mısın?
Türkan tamam iyiyim bırak. Üstümü değiştirip şirkete gitmem lazım.
Onunla mı kavga ettin yine?
Kiminle?
Ferit'le.
Anmayacaksın o herifin adını. Senden o herifin adını duymayacağım. Senin sesinden, dilinden benim o herifin adını duymaya tahammülüm yok. Anladın mı?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.